Selamlar dostlarım, Emirhan bugün sizlerle beraber Valheim'ın yeni bir bölümünde karşınızdayım. Bugün çok büyük bir hata yaptım. Videoyu kaydetmeyi unuttum ya. Bana yazıklar olsun, ben nasıl unutabilirim böyle bir şeyi? İşte ne yaptım? Ev yaptım. İşsiz gibi bununla uğraştım yani. Şuradan buraya geldim. Burada evimi yaptım. Tabii hepsi gitti. <laughs> Nasıl unutabilirim böyle bir şeyi ben ya? Abi ben bu aa ne oldum. Yaban domuzu, domuz, domuzu sen bana lazımsın. Bak bana aşk eleman geliyor. Domuz. Oh, hok. Tamam. Deri ver bana. Bana deri lazım. Çiğ et değil, bana deri lazım. Ya şunların hepsi boşa gitti bakın. Gördüğünüz gibi kaç tane şey kırdım. Tövbe bismillah, geyik yok oluyor. Ya bana şey lazım. Domuz derisi lazım ya. Ayık yapmak istiyorum. Tabii karşıma çıktılar. Kral o nece vurmaktır. Tabii ben e, enerjimin bittiğini unuttum. Vur bakayım. Mal. Deri, bana deri ver, deri. Ne yapacağım ben bunları? Bana deri ver, bana deri lazım, deri deri. Selamünaleyküm. Ee, müsaitseniz bir bakabilir misiniz? Ayıyorum. Beyefendi. Tamam, deri aldık. Artı bir deri. Yapabilirim. Aa! Ah, yaptım. Ne böyle delikanlı sen, anlatabiliyor muyum? Chat. Buralar ne? Oğlum bunu kesmemiz yok mu? Ben aslında yokum. Ben aslında yok. Allah. Ula. Al bunu. Ben burayı ne ara kırmışım?
Nasıl gördün sen beni ya? Ben bile kendimi görmezken. Sen domuz derisine ihtiyacım var o kayık için ya. Hiç mi yok? Aha. Hadi dere. Hadi dere. Hiçbir şey atmadı ya lan. Tamam, bu keşif bana yeter bu arada. on tane almışım ben. O ne lan? Bu ne oğlum? Ah. Ah, ben kaçar. Alır mıyım lan? Üzerine aa iki tane he. İmkansız. Üzerinde de çok malzeme var. Allah hala kovalıyor. Üzerimde bu kadar malzeme olmasa gene girerdim. Neyse oraya aklım. Kemik sesi alıyorum hala. Kesinlikle bunlar şey değil. Bu oyun çok korkunç ya. Ya korkunç değil ama çok korkunç. Böyle bir sıkıntısı var oyunun. İskeletleri kesmezsem benim adım Emirhan değil chat. Bak gene neye üzüldüm. Nasıl render almayı unuttum ya. Neyse her YouTuber'ın başına gelir öyle, unut. Render değil, kayıt almayı ya. Bunu bile karıştırıyorum artık. Ha yok, kayıkmış. Yok, vurmuş. O ne lan? Oğlum lan çıkın git, çıkın git, çık git lan. Oğlum bunlar deli. Bana aşık olanların iki büyüğü. Oy darin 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 darin. Canımı çok yiyecekler. Arkadan vurmak adamlık mı lan? Ha? Allah, öldük chat. Hayırlı olsun. Tamam, bu da bu da gitti. Tamam, çok iyiyim. Oğlum deli lan bunlar. Hayda, gece oluyor bir de. Üzerimdekiler ne yaşıyor inan bilmiyorum. Umurumda da değil. Ölmeye gidiyorum şu an.
Bir dakika chat. Orada senin kırmızı gözlerin de var. Dur. Yeşil gözlüsü de var. Çok vuruyor, çok vuruyor. Vur bakayım. Sen değil. Mavi gözlüsü de geliyor, yeşil gözlü de geliyor. Ha. Ne yaptın lan sen bana? Hoşt. Oğlum çık gidin hayatımdan. Sürüyor manyağa bak. Vur kral sen de. Partikül martikül saçıyor, deliye bak. Bu da iyi deli. Ölmüyor da. Ya zehri vurdu. Nasıl söyleyebilirim ya? Tam öldürüyordum. Zaten duygularım darmadağın anlayamazsın. Sendeki kalp bende olsa. Devamını bilmiyorum. Neyse dostlarım, video için teşekkür ederim. Ya şu evi yaptığım videoyu kaybettim ya. Neyse ev vlogu yapalım hemen, clickbait. İşte, evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev vlogumu tanıtıyorum. Burası işte çalışma masam. Burası kıyafet dolabım. Burası eşya dolabım. Burası yatağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Video bitti. Sizi de çaktık hemen. Affeder miyiz? Affetmeyiz. Şuraya bir şey mi yapsak acaba? Duygularım darmadağın anlayamazsın. Ok, tamam, şuna kapak resmini de alalım. Oy. Neyse dostlarım, video için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.